Muğla Ortaca'dan herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Bu karşıdaki görmüş olduğunuz iki balkonlu, iki artı bir asansörlü, ebeveyn banyolu, kapalı mutfak bu daireyi ben size tanıtacağım. yüz beş metre brüt, doksan metre net kullanımlı, önü böyle park alanları olan, lokasyon olaraktan en güzel bölgede. Dalyan'a, İztuzu'na, Kaplıcalara, Sarıgerme'ye, uluslararası havaalanına, aynı zamanda Göcek'e, Fethiye'ye yakın bir konumda güzel kullanışlı bir daire almak istiyorum diyorsanız beş milyon beş yüze sahip olabileceğiniz bu daire emin olun ki bir fırsattır. Şimdi gidelim dairemizin içini tanıyalım artık. Dairemizin giriş kapısı. Parke taşıyla döşenmiş. Bu kenarlarda bir yeşil alan. Dairemizin bütün evrakları tam hazır. İskanı, ruhsatı, oturma izni, her şeyi tam hazır. Şimdi asansörümüz. Çıkalım dairemizi tanıyalım artık. sıfır bir daire, çelik kapı. Harika bir kaliteli bir çelik kapısı. iki artı bir kapalı mutfak, ebeveyn banyo. doksan metre kullanım alanına sahip bu dairemiz görülmeye değer. Portmantomuz, dolaplarımız bu şekilde, çamaşır makine yerimiz. Burası da yine dolabımız. Ebeveyn banyolu yatak odamız, yatak odamız, salonumuz, mutfağımız. Burası da kapalı mutfağımız. Bu da genel kullanımlı, ortak kullanımlı banyomuz. Şimdi sırasıyla şöyle bir dairemizin içini beraberce tanıyalım ve inceleyelim. Yatak odamızın içinde banyomuz, W C'miz, lavabomuz. Kullanışlı bir daire tanıyoruz. Klima altyapıları, kalorifer altyapıları, her şey hazır. İskanı alınmış, oturma ruhsatı da alınmış. Sinikleri de hazır takılı, ön cephe, köşe başı beş milyon beş yüz. Merkezde ve geniş kullanımlı iki artı bir ebeveyn banyosu, kapalı mutfak. Bu şekilde de böyle bir genel kullanımlı, ortak kullanımlı banyomuz, W C'miz, lavabomuz. Her şeyinden mükemmel. Daire çok. Ama böyle daire çok yok.
Mutfak tezgahımız, dolaplarımız, bu şekilde dolaplarımız, öyle tank değil, raylı sistem böyle şahane bir daire tanıyoruz. Şimdi bu salon. Üç bir tarafında da pencere ve kapı mevcut. Onun için çok aydınlık ve yazında rahatlıkla serin serin oturabileceğiniz, kışın da sağlıkla sıhhatle yaşayabileceğiniz güzel bir daire. Sineklikler de hazır. Burayı bir cam balkondan da kapatılsa böyle bir yerde bir daire sahibi olabilmek elinizde. Saygılarımla. Ben sizi Ortaca merkezde bütün resmi kurumlara, en iyi plajlara, denizlere, Dalyan'a yakın bir daire tanıttım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla iyi günlerde kalın.